Yaşa baba. Hepsi de sevdiğim şeyler.
Ya belli oluyor. Kemikleri yeme de bırak istersen ha.
Annemden yeni bir haber var mı baba?
Niye sordun? Merak mı ettin anneni?
Aman baba, ben sadece bizim durumumuzu merak ediyorum.
Merak edilecek bir şey yok. Her şey yolunda gidiyor. Talihimiz açıldı. Baylar bayanlar. Yani bay ve bayanlar. Bir dakikanızı rica ediyorum. Size küçük bir duyuruda bulunmak istiyorum. Sevgili babanız bugün harika bir işe girdi.
Gerçekten mi?
Dur dur ya dur.
Yaşasın.
Ya yaptın.
Çok güzel. Babacığım. Afiyet olsun.
Ee, sen ne istiyorsun bakalım?
Kitap baba, ansiklopedi.
Profesör olacak ya. Ya sen Zeynep?
Ben oturup uzun bir liste yapacağım.
Bana bak, çok uzun olmasın, batarız.
O zaman bu içinde başlayalım.
Tamam ve bu cinle bitirelim.
Aa.
Benim bisikletimi unutma sakın baba.
Yok öyle ya ama bedava bisiklet yok. Anadolu Lisesi'ni kazan, on sekiz viteslisinden alayım.
O zaman önce bana bir bilgisayar al. Giriş sınavları için bilgisayarla hazırlık setleri çıkmış baba.
Hoppala.
Acayip bir arkadaşımda gördüm. Müthiş bir şey.
Bırak ulan. Kitapları bitirdin, sıra bilgisayara geldi sanki. İyi vallahi be. Sınava da bilgisayara sokalım senin yerine.
Aa baba, ben bir de gitar istiyorum.
Nereden çıktı o?
Ben biliyorum.
Sen sussana. Gitar alırsın değil mi baba?
Bana da bir bas gitar o zaman.
Hayır. Sana da bir davul. Davul ki mahalleden kovsunlar bizi. Sen ne çalmak istersin mıncırık?
Sırık.
Hı? Anlamadım.
Ethem de diye diyeceğim, gece gelip beni korkutmasın diye.
Ethem dede yok kızım. Yok güzelim. Söyledim ya size ben uydurdum diye. Hadi bakalım. İstekler bitti. Şimdi doğru derslerinizin başına. Benim şimdi gitmem lazım. Herkes beni bekliyor.
Dersimiz bitti baba. Televizyon seyredebilir miyiz?
Tamam seyredin. Ama yatarken kapatmayı unutmayın.
Peki. Şu televizyonu açsana.
Tamam.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle
Güle
Güle güle
güle.
güle.
baba.
Abla. Bana biraz para lazım.
Hadi canım, ne parası?
Ayakkabı alacağım da param yetmiyor.
Beni ilgilendirmez.
Ama babam çok sıkıştırıyor.
Yok canım, ayakkabı alman için mi sıkıştırıyor?
Hayır, söylemem için.
Değil. Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Neyi söylemen için?
Seni okuldan sonra nerelere gittiğini filan.
Erkeğini tanıyordum.
Seni çiyan, bana şantaj mı yapıyorsun?
Yo, sadece paraya ihtiyacım var.
Belfast yakınlarındaki bir karnavalda kaçırdım.
Ablamdan da istemezsem kimden isteyebilirim?
Ve tam üç gün rehin tuttum.
Saçmalama hadi, sana para falan vermeyeceğim.
Ben de babama söyleyeceğim o zaman.
Salak şey. Ne biliyorsun sanki?
Lütfen dinle beni.
Her şeyi. Deniz kıyısını, arabayı, Orhun'u.
Bana onu bulmamı emrettiler.
Casus, beni mi izledin?
Ama ben onu bulmadan
Vereceğim mi parayı?
Tamam.
bir cemsenin altında kaldım.
Ama çok fazla veremem, bilmiş ol.
Ben de isterim.
Beni duydun mu?
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balık.